Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie'nin böyle bir bebeğini açacağız arkadaşlar. Ben bu bebeği çok beğendim ve aldım arkadaşlar. Şu şekilde bir elbisesi var. Ben bu elbisesini çok beğendim ve ayakkabıları da çok güzel. Şöyle göstereyim. Burada da bu şekilde Barbie resmi var. Biz bunu Carrefour'dan aldık arkadaşlar. Hemen açalım. Değişik bir Barbie. Evet arkadaşlar, bebeğimiz bu şekilde. Bakın saçlarına. Gür bir saçları var. Yani bayağı bir saçı varmış. Yüzü bu şekilde. Elbisesi böyle. Cırtı yok arkadaşlar. Ve ayakkabısı, yani botları bu şekilde. Çıkaralım. Size göstermek için. Bakın. Şimdi geri giydirelim. Bu şekilde bir bebek arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben bu bebeği dediğim gibi çok beğendim. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım bu bebeği de beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.